Erdoğan grup toplantısında çok acayip bir laf etti. Hatta sonra Sabah gazetesi vesaire oralarda şey diye böyle çok böyle telef kelimesi paylaşılmadı. Böyle biraz üzeri kapanmak istedi. Sonra da baktı ki olmuyor, vazgeçtiler falan. Önce konuşmayı vereyim.
Başkanlığı adaylığı peşinde koşmaya başlamış. Ondan önceki de aynı hevesle kurmadık masa, çalmadık kapı, basmadık düğme, önünde eğilip bükülmedik terör örgütü bırakmamıştı. Ama sonuç ortada. Cumhurbaşkanı olacaktı. Şaibeli bir şekilde tarih oldu. Şimdi ne kapısını çalan ne de halini hatırını soran var. Bunun nefesi 2028'e kadar yetecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz.
Tarihi bir ikrar gibi konuşma. Ben bilmiyorum Erdoğan'ın konuşmasını kim yazıyor veya bu esnada spontan mı? Çünkü bazen metnin dışına da çıkıyor Erdoğan. Tabii yılların siyasetçisi. Bu o anlık spontan gelişen bir şey mi yoksa metnin içinde mi var? Tabii ki elbette görmediği metini zaten şey yapmıyordur, orada okumuyordur, o da ayrı konu. Fakat çok tarihi ikrar gibi metinler.
Eskiler keçiyi yardan uçuran bir tutam otmuş derler. Bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda daha kaç CHP'li siyaset girdabında telef olup gidecek.
Yani heder dese bu yolda heder oldu falan. Hani şu anlamda kendi başarısızlıkları sonucunda oldu dese, hani bu heder oldular, bir işe kalkıştılar, devamını getiremediler falan. Anlarım da yani burada çok ciddi bir şey var, ikrar da var. O yüzden siyaset tarihine geçecek nitelikte bir konuşma. Özgür Özel'in de tabii ki buna cevabı vardı dün akşam.
Erdoğan yurt dışından döndü, meclise gitti, grup konuşmasını yaptı, dilinin altından baklayı çıkardı. Bakın daha kaç Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanlığı yolunda telef olacak dedi. Ben Ekrem İmamoğlu'nu hapishaneye koydum, onu telef ettim diyor. Beni iyi dinle Erdoğan. Sen Ekrem İmamoğlu'nu telef edemezsin. Ama bu millet, bu aziz millet Ekrem İmamoğlu'nu taltif edecek, Cumhurbaşkanlığı makamına getirecek.
Bak Erdoğan, sende hiç utanmak, sıkılmak kalmamış. Telef etmek demek, bir hiç uğruna öldürmek demek. Bana diyor ki sen de o yola düşecek misin? Sen de telef olacak mısın? Ne beni, ne Ekrem Bey'i, ne bir CHP'liyi sen telef edemezsin. Şunu unutma. Ekilir, ekin geliriz. Ezilir, un geliriz. Bin gider, bin geliriz. Bir Ekrem gider, 1 milyon Ekrem geliriz. Çünkü egemenlik milletindir. Patron millettir. Sen kimseyi ezemezsin. Sana ne kendimizi ne bu milleti ezdirmeyiz. Diyordun ki bir ay geçsin insan içine çıkamayacaklar, ailelerinin gözünün içine bakamayacaklar. Bak Erdoğan, tam 43 gün oldu. Bir ay değil, 43 gün oldu. Ben buradayım, meydandayım. Başakşehirlilerin ve senin gözünün içine bakıyorum. Ben Saraçhane'deyim, ben Maltepe'deyim, ben Samsun'da, Yozgat'ta, Mersin'deyim. Bizim utanacak bir şeyimiz yok. Sen neredesin? Salon adamı Erdoğan, sen neredesin?
Şimdi CHP öyle bir parti şeyi yapıyor ki aslında siyaset düzlemi kuruyor ki kendine şöyle bir algı yaratıyor. Aslında yaratmıyor. Şu tabloda da biraz durumlar öyle gelişiyor. Her ne kadar kimileri CHP umut vermiyor falan diyorlar ama çok yukarıdan bakıyorlar meseleye bak. CHP halkla beraber hareket ediyor. Yani halkın yanında konumlanan CHP meselesi imajını aslında işte bugün 1 Mayıs'ta sokaklarda olarak da verdi. İşte bütün CHP'lilerin de bir şekilde hareket kabiliyeti olarak da bunu anlatmaya çalışıyorlar. Fakat burada bu tesadüfen kullanılmış bir laf değil. Özel tarafından salon adamı Erdoğan diye. Çünkü eski Erdoğan değil. Hani bugünkü Erdoğan baktığımızda hani dönem dönem Erdoğan dönemlerini incelersek 2002'den itibaren çok farklı dönemleri var Erdoğan'ın. Hani bu şey gibi Picasso'nun dönemleri vardı ya, işte mavi dönem bilmem ne dönem gibi. Erdoğan'da böyle dönem dönem incelemek lazım hakikaten. Hangi AK Parti işte hangi Erdoğan gibi. O yüzden mesela Erdoğan'ın da insanlarla, halkla bir araya geldiği ortamlar genelde daha kurgusal, daha güvenliği yüksek. Mesela eskiden şöyle benim hatırladığım ve bildiğim hani mesela işte bu kadar çok ciddi konvoyla gezmeyen, ne bileyim 3-5 araba gezdiğinde şak diye arabayı durdurup mesela bir anda işte taksicilerin yanında çay içen, işte bir anda bilmem gidip evde teyze çayın var mı diye plansız yani giden işte ne bileyim böyle gerçekten halkın içinde olan bir Erdoğan profili vardı.
Şimdi mesela bunun aslında değiştiğini şu videoda da gözlemleyebilirsiniz. Erdoğan Ankara'da bir kafeye gidiyor. Kafede Erdoğan oturuyor, yanında resim çektirenler değişiyor. Yani tuhaf. Buradan da şunu anlayabilirsiniz. Yani sanki bir ikonikleşmiş Erdoğan var. Hani daha dokunulmaz, daha işte ikonikleşmiş, daha ulaşılmaz bir Erdoğan. Ha.
Tamamdır hanımefendi, buyurun.
Aslında bu doğru bir iletişim değil.
Tamam efendim. Sağ olun. Tamamdır. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun hanımefendi, tamamdır.
Yani o halkın adamı Erdoğan gibi bir mesele değil. Yani yine de çabası takdire şayan, çok yoğun, tek elden çıkan her şey, yaşının verdiği sağlık problemleri elbette vardır. Hani spesifik olarak şu vardır, bu vardır demiyorum. Yine de her şeye rağmen çaba takdire şayan ama tabii ki bu başlardaki o genç Erdoğan, halkın adamı Erdoğan iletişiminden uzaktan yakından alakası yok. O yüzden CHP de bu boşalan bu alanı çok iyi değerlendiriyor. Yani tamamen oraya oynuyor. Yani buna karşı yapacakları veya yaptıkları bir şey var mı bilmiyorum. Bu telef meselesi de İmamoğlu da cevap vermiş. Demiş ki, tweet atmış. Sonunda ağzındaki baklayı çıkarmışsın. Ülkenin Cumhurbaşkanı olduğunu unutup açıkça bir Cumhurbaşkanı adayını telef etmekle tehdit etmişsin. Beni değil 10 milyonlarca seçmeni, milleti tehdit ediyorsun. Aziz milletim, Cumhurbaşkanının telef oldunuz, telef olacaksınız sözü Türk siyasi tarihinin en dehşet verici itiraflarından birisidir. İstanbul Valiliğinden açıklama var. 384 kişi gözaltına alındı diye. Yani çok fazla bir rakam. Erdoğan rakiplerini saf dışı bırakmak için her yolu denediğini, daha da deneyeceğini itiraf etmiştir. Seçimi iptal ederek milli iradeyi yok sayarak emrini aldığı yargı marifetiyle rakibe hapse atıp 35 yıllık diplomasını iptal ederek aile fertlerini hapse atarak bizi durduramayacağını gören bu akla şu soruyu sorun. Bilmediğimiz başka hangi yöntemlerin var? Daha ne yapacaksın? Henüz heybeden çıkarmadığın başka ne kaldı? Aziz milletim, telef olan Türk ekonomisidir, iştir, aştır, emektir. Telef olan demokrasi ve hukuktur. Milyonlarca emeklinin, işçinin, memuru, çiftçinin, gencin hayatıdır. Milletin hizmetkarı diye yola çıkarıp bir kenara atılan AK Partili kadrolardır diyor. Telef olan her musibete rağmen yıllarca Erdoğan'ı sırtlamış AK Partili seçmenin umutlarıdır. Bu kötücül aklın yakıp yakmadığı, yıkmadığı özür dilerim, canından bezdirmediği, inim inim inletmediği, telef etmediği ne kaldı? Allah'ın izni milletin desteğiyle ne telef olacağız ne de kimseyi telef edeceğiz. Ülkeyi bu kötücül akıldan kurtarıp düze çıkaracağız diye epey de uzun bir açıklama yapmış Ekrem İmamoğlu bu telef açıklamasına. 384 kişi gözaltına alındı demiştim. İstanbul Valiliğinin yaptığı açıklama bu. Ya ne demiş, neden gözaltına alındıklarını bilmiyorum. İzinli kutlamalarda hiçbir olumsuzluk yaşanmadığını söylüyorlar. Valilik açıklamış. Rıhtım Meydanı'na 35 bin kişi katılmış. Kadıköy Rıhtım Meydanı'na. Kartal Meydanı'nda 30 bin kişi katılmış. 1 Mayıs'ta toplam 52.656 emniyet personeli görev yapmış. İzinsiz gösteri yapmak için toplanan şahıslardan 384, bu herhalde Taksim ve civarında çevresinde olanlar. 384 kişi, yani ne bileyim ne diyeyim şimdi.